Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün PSP nasıl sıfırlanır göstereceğiz. İlk olarak PSP'yi açıyoruz. PSP açıldı arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şurada System Settings diye bir şey yazacak. Ona tıklıyoruz. Ekran tam gözükmüyor olabilir. System Settings'e basıyoruz. Şimdi buradan en alttan bir size 4 de olabilir. Format atmak istiyorsanız format atarsınız. System burada information, bunu atacaksınız. Ya da arkadaşlar, pardon, özür dilerim. Şurada Restore Default Settings var. Ona basacaksınız. Böyle karşına bir şey çıkacak. Ondan sonra da Enter Enter yazacak. Ona basacaksınız. Ondan sonra Continue diyeceksiniz. Orada birkaç size baştan anlatacak işte her şeyi. Ben sıfırlamak istemediğimden dolayı sıfırlamıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden görüşürüz.